Selam dostlar, ben Motosodyum. Bugün sizlerle beraber şehir içi ulaşımda performansın, konforun ve teknolojinin birleştiği inanılmaz bir skuterla beraberiz. Segway F iki E E iki bin yirmi beş. İlk bakışta oldukça dayanıklı duruyor arkadaşlar. Alüminyum alaşımdan yapılmış oldukça sağlam bir gövdesi var. Arkadaşlar tasarım olarak çok sportif, zarif duruyor. Ben çok beğendim. Arkadaşlar gelelim işin teknik boyutuna. Bu makine sekiz yüz watt maksimum güç üretiyor arkadaşlar. Maksimum hızı yirmi beş arkadaşlar. yirmi beş kilometreye kadar çıkıyor. Ama torku çok yüksek olduğu için bu sizi hayatta üzmeyecek. on inç tubeless lastik var arkadaşlar ön arka. Yani bu ne demek oluyor? İstediğiniz yere girip çıkabilirsiniz. Şu an bulunduğumuz yer gibi. Lastiğiniz patlamayacaktır. Arkadaşlar önde çift yaylı süspansiyonumuz bulunmakta. Bence bu çok iyi olmuş çünkü çoğu zaman bu skuterlarda gittiğinizde böyle böbreklerinizin, böbrek taşlarınızın düştüğünü hissediyorsunuz. Ama bunda öyle değil. Gerçekten çok iyi bir tasarlanmış. Ön taraftaki süspansiyonlar sayesinde çok rahat esneyebiliyor scooter. Tümsekten geçerken falan da çok rahat geçebiliyorsunuz. Arkada da olsa çok güzel olurmuş ama bu şekilde de gayet yeterli. Yani beni hiç üzmedi. Bu scooter'da çift fren sistemi var arkadaşlar. Ön tarafta diskimiz var. Arka tarafta elektronik A B S'miz var. İkisi beraber kombine çalışıyor. Yani tek bir fren manetiniz var. Ya bu bazı kişiler için yenilikçi bir sistem olduğu için korkutucu gelebilir ama frenlemesi çok iyi. Yani ben hiç sorun yaşamadım. Son hızda giderken, yirmi beşte giderken bile buna bastığınızda çok rahat durabiliyorsunuz, öyle söyleyeyim size. Bence en çok merak edilen kısım burası. üç yüz altmış yedi wattlık bir bataryamız var ve bu size spor modda kırk kilometre kadar menzil sunuyor. Eğer eco modda kullanırsanız da elli beş kilometre kadar size sürüş avantajı sunuyor. Tabii bu kullanıcı ağırlığı ve yokuş tiplerine göre değişebiliyor arkadaşlar. Şarj süresi de altı yedi saat civarında fulleniyor. Yani akşam eve gittiğinizde bunu şarja taktığınızda sabah çok rahat tekrar çıkıp sürüş yapabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar ben bu özelliği çok sevdim. Ee, bu skuter'a Bluetooth üzerinden uygulaması app'i sayesinde telefonunuza bağlanabiliyorsunuz. Peki bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Sürüş verilerine erişebiliyorsunuz. Ee, skuturu oradan kilitleyebiliyorsunuz. Telefon tutucuyla beraber önünüze koyduğunuzda oradan hızınızı falan çok rahat görebiliyorsunuz. Bir nevi kilometre sayıcı olarak da kullanabiliyorsunuz. Araçlardaki gösterge gibi. Skuterumuzda traction control var. Yani bu ne demek? Atıyorum yağmur yağıyor arkadaşlar ve gidiyorsunuz. Bir viraj aldınız ve skuter kaymak durumunda kaldı. Orada gazı sizden kesiyor ve o kaymayı önlüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu gövdenin I P X beş su geçirmezlik sertifikası var. Ya bu ne demek oluyor? Yağmurda, çamurda çok rahat sürebilirsiniz. Arkadaşlar en beğendiğim özelliğini söyleyeceğim. Ee, iPhone'umu buldan bu cihazı direkt olarak takip edebiliyorsunuz. Uygulamasına eşliyorsunuz ve sürekli konumunu görebiliyorsunuz. Yani kaybolması, çalınması durumu, yani şöyle arkadaşlar, bu cihaza herhangi ekstra bir takip cihazı takmanıza gerek kalmayacak. Direkt olarak iPhone'umu bulla eşleştiği için çok rahat bir şekilde konumunu görebileceksiniz cihazın. Bu makine şehir içi kullanım için gerçekten çok keyifli arkadaşlar. Yani işe falan gidiyorsanız üç dört kilometrelik mesafedeyse hatta on kilometreye kadar bence götürür. Çok rahat gidebilirsiniz yorulmadan. Çünkü gerçekten süspansiyonlar falan çok iyi çalışıyor arkadaşlar. Sizi yoracak bir scooter değil. Yaklaşık bir aydır kullanıyorum arkadaşlar.
Wow bir kötü özelliğini görmedim gerçekten. Bu scooter on yedi nokta üç kilo civarında. Taşıması çok kolay değil elbette ama e, metrobüse binerken falan katlayıp çok rahat bir şekilde girebiliyorsunuz. Arabanızın bagajına çok rahat bir şekilde atabiliyorsunuz. Size şöyle göstereyim isterseniz. Arkadaşlar burada bir çentiği var. Bunu çekiyorsunuz. Şöyle bastırdığınız zaman hemen açılıyor kendisi. En son şurada bir kademe var. Onu açıyorsunuz. Aşağı doğru indirdiğiniz zaman burada, burada bir zili var arkadaşlar. O zilin, bu zilin altında bir tırnak var arkadaşlar. Burada yeri var. Buraya oturttuğunuz zaman kendisi kilitleniyor ve böyle alıp taşıyabiliyorsunuz. Kendisi on yedi kilo. Gördüğünüz gibi. Şöyle kaslı çalışabilirsiniz belki. Dilerseniz bir test sürüşüne çıkalım. Siz de canlı canlı görün performansını arkadaşlar. Şimdi sürüşe çıktık makineyle, aletle. Ben size söylemiştim. Şöyle bir özellik vardı hatırlarsınız. Direkt bu arada ayaklaştığınızda direkt parkı açıyor. Şöyle birazcık hareket ettirince düzeliyor. O da hareket etmesinde güvenlik için arkadaşlar. Şimdi uygulamadan bunu sıfır kilometrede gaza basıp e, hareket ettirebileceğini söylemiştim. Gördüğünüz gibi. Bunun kapatılmasının sebebi büyük ihtimalle şu olayı engellemek için. Gördün mü? Elinden kayabiliyor aniden. Büyük ihtimalle bunu kapatmak için, bunun önüne geçmek için böyle bir şey yaptılar. Evet, sürüşe geçelim arkadaşlar yavaştan. Şöyle bir yokuştan gidiyoruz. Kedi var. Çekil lan. İlerleyelim bakalım. Hop, araba geliyor. Frenleri çok iyi tutuyor. Hafiften dokundum. Şöyle yolumuza devam edelim arkadaşlar. Buralarda karanlık. Biraz caddeden gitseydim iyiydi. Yokuş iniyorum şu an. yirmi sekiz yirmi dokuz gördü. Frenliyorum. Ya bu araç, bu olay böyle metrobüse gitmek için falan, işte ne bileyim, ya da ekmek almaya, bakkala, bilmem nereye gitmek için çok mantıklı bir alet. Ben seviyorum açıkçası. Şu an kendini sınırlıyor arkadaşlar. yirmi beşe sabitliyor. <clears throat> Benim Segway'i tercih etmemdeki sebep arkadaşlar diğer markalardan daha kaliteli olması. Görüntüsü de çok güzel. Malzemesi çok kaliteli gerçekten. Yolumuza geçtik arkadaşlar. Sport moddayım şu an. Birkaç saniye içinde yirmi beş görüyorsunuz. Onun dışında yirmi beşi geçtikten sonra da yirmi beşe sabitliyor kendini. Büyük ihtimal yazılımla onu açtırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an hafif bir eğimli rampa çıkıyoruz. yirmi birlere çıktı. Ben seksen iki kilo falanım şu an. Bu arada şöyle döndüğümüz zaman falan sinyallerimizi verebiliyoruz. Çok aşırı görseli falan bayağı iyi. Bunu görmeyen adamın trafiğe çıkmaması <laughs> lazım. Öyle bir sinyali var. Gayet güzel. yirmi üç ile falan çok rahat çıktık bu yokuşu. Bu yokuşta tahminim böyle bir yüzde on beş eğim falandır yani.
Şöyle bir solumuza bakalım. Can kurtaran bakışı attık. Devam ediyoruz yolumuza. Farımız açık. Ya ben scooter'ı gerçekten sevdim arkadaşlar. Yani böyle bir scooter'dan ne bekliyorsanız hepsini karşılıyor. Zaten şu aletlerin ben böyle yüz kilometreyle falan gidenlerini görüyorum. Onlar manyak olaylar ya. Tamamen hobiyle alakalı onlar zaten. Ya o artık ee, ihtiyacın dışına çıkan bir olay yani. Hani yüz kilometreyle giden bir scooter <laughs> ne kadar ihtiyaçtır bilmiyorum tabii ama. Hop abi dönmeyeceksin değil mi? Arkamızda biri var. Ha, şöyle bir yol verdik. Çakıl'da gidiyorum şu an. Şu öndeki amortisör çok iyi olmuş. Bayağı absorbe ediyor yani. Bak çakılda gidiyorum. Şu klasik martılara falan da bindiğim için aradaki farkı anlayabiliyorum yani. Evet, burası hala yokuş. Yavaş yavaş hızlanıyoruz ama. Bak şunlardan geçiyorsun mesela. Normalde amortisörümüz olmasaydı onları bayağı hissederdik. Ama gerçekten iyi absorbe ediyor arkadaşlar. Şöyle bak sinyal vereyim. <laughs> Dönerken sinyal vermedi demeyin arkadaşlar bak. Yine aynı yöne basarak kapatabiliyorsunuz sinyali. Ha, yemek yemeye geldim mesela arkadaşım. Alışverişimi yaptım, yemeğimi yedim. Bazen markete çıkıyorum bununla. Dur neyse farı açayım bir bak size göstereyim. Frene basınca bak böyle yanıyor. İyi canım, sen nasılsın? Bu da böyle arkadaşlar yani. Tatlı ya, yemeğini yiyeceksin, koydun geldin kapıya.
Söyleyeceğim de sen YouTuber mısın abi? Abi fotoğraf çekilebilir miyiz?
Tanımıyorsun ki oğlum beni, ben de niye fotoğraf çekeyim?
Ya neyse bir şey olmaz, abone olurum yazarım.
Evet, şimdi sürüşümüzü tamamladık. En beğendiğim özellikleri anlatacağım arkadaşlar. Hiç beklemediğim şekilde beni çok tatmin etti makine. Burada sinyalimiz var abi. Bundan bahsetmemiştim az önce. Ama sürdükten sonra fark ettim. Gerçekten hayat kurtarabilir yani çoğu zaman. Arkadaşlar burada açılıp kapanabilir bir farımız var. Yani şöyle çok basit bir tuşla açıp kapatabiliyorsunuz. Bu bence güzel. Çoğu motosiklette böyle aç kapa bir far yok yani arkadaşlar. Önde bir reflektörü var. Yanlarda birer tane reflektörü var. Onlar da gece çok güzel görünmeni sağlayacak. Onun dışında bir şeyden daha bahsetmedim. Bu scooter'ın app'inde öyle bir özellik var ki arkadaşlar. Çoğunuzun çok hoşuna gidecek. Neden? Şöyle anlatayım. Bindin abi scooter'a. Çoğu insan bunu sevmiyor. İlk böyle itmeniz gerekiyor scooter'ın çalışması için. Yani üç kilometre falan geçmesi gerekiyor. Bunun app'inden bunu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Direkt hiç daha ayağınızla itmeden bunu gaz açıp götürebiliyorsunuz. Öyle bir özelliği de var. Az önce de izlediğiniz gibi arkadaşlar dağ bayır atlayabiliyorsunuz. Gayet güzel yerlere çıktım. Ee, kaldırımdan falan atladım. Buna imkan veriyor bu scooter. Şehir içinde sizi asla üzmeyeceğini düşünüyorum. <clears throat> Şarj yeri de direkt ayağınızı koyduğunuz yerin önünde. Şurada bir yuvadan bu scooter'ı şarj edebiliyorsunuz. Çok basit şarj etmesi zaten. Arkadaşlar son olarak az önce yaptıklarımı kasksız asla yapmayın. Yani bu scooter'ı bu yüzden üretmediler. Ama bunları da yapabildiğini göstermek için gösterdim ben size. Oraya git. Bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.